Evet arkadaşlar, bugün size nasıl Roblox'a ücretsiz ve güvenli bir şekilde girme taktiğini öğreteceğim. Şimdi Play Store'a gidip Proton V P N deyin. Zaten bende yüklü. Şuraya bir tane ben Proton V P N yazayım. Ton V Ama hiçbirisini yapmayın. Onlar hiçbirisi güvenli değil. Şuna tıklan ilk çıkana. Güncelleme de gelmiş. Ben bir güncelleyeyim. Hızlı. Zaten diyor ki burada Proton V P N hızlı ve güvenli. Ben de zaten yükledi. Zaten bende V P N açık. Bak şimdi Roblox'a girebilirim. Çünkü bende V P N açık. Bakın girdim Roblox'a. Çünkü bende V P N açık, bir de ücretsiz V P N. Bak giriyorum, birazcık kasıyor ama. Bakın yüklendi. Benim oynadığım oyunlar da gözüküyor. Ben böyle oyunlar oynuyorum. Uygulamayı yükledikten sonra dur ben bağlantıyı açmışım. Bağlana basın. Ama bir de ekran kilidi de olsun. Bende ekran kilidi var. Şifrem dört tane M. dört tane M harfi var. Sadece. Şifre ekleyin. Özel D N S'yi ayarlardan açın bak. Dur bir açılsın. Güncellenmesini bekleyeceğiz. Ben bir kayıtı durdurmayayım. Ya ben size özel D N S'yi nasıl açacaksınız onu bir göstereyim. Zaten kaydı bir durdururum, geri açarım. Buraya özel yazın. Bak şu yazı ne zaman gidecek, ha gitti. Birazcık vakit alıyor. İlk şu bağlantılardan özel D N S'ye girin. Otomatik ben de açık. Otomatik önerileri açın. Ben buraya Roblox yazdım. Açın. Proton V P N. Buradan bir açmayı deneyeyim. Her zaman açık diyor ama şimdi bakın bağlanmış. Proton V P N. Roblox sizde yüklü değilse bu arada Roblox'u A P K Pro yükleyin, açın. A P K Pro. Onu nereden yükleyeceksiniz A P K Pro'yu göstereyim. Burada Chrome silinmiş. Google'ın benzer hali. C yazıyorum buraya. Ha, çıktı. Buraya A P K Pro yazmanız lazım. A P A P K P R.
İndir. Dir nerede? Git. Android indirme A P K Pro. Ay, her yerde olur bu arada. iPhone indirme yazın çıkar. iPhone'da yüklerseniz de bir şey olmuyor. Orada Android yazıyor da boş verin. A P K Pro'yu arama yerine girin bu arada. Deyin ki Roblox deyin, ben size göstereyim. A P K Pro'ya. Bir de A P K Pro güvenli. Ama öbür uygulamalar yüklemeyin. Sadece Roblox yükleyin çünkü öbür uygulamalar full virüslü. Boş ver ya. İndirme yok, boş ver. Roblox'un güncelleyebilirim. Bak istersen. Güncelliyorum şu anda Roblox'umu da. Buraya arama yerinde çıkar. Bulamazsanız burada. Burada zaten çıkabilir bazılarında. Burada Roblox diye aratın ben. Roblox. Tamam, arat. Çıkar zaten burada Roblox. İndirin buradan. Ama telefonunuz kasar. İndirdikten sonra. Ama indirdikten sonra kasmaz. Ben de niye bu kadar kasıyor anlamıyorum ya. Aha çıktı. Zaten bende Roblox güncelleniyor. Buradan indirdikten sonra özel D N S'yi açın. Anlamayanlar için tekrardan anlatıyorum. Ya da siz şu anda gördünüz. Bu indirdiğiniz Proton V P N ile basın. Bağlantıyı değiştirebilirsiniz olmazsa. Değiştirin. Roblox'u yükledikten sonra, güncelledikten sonra, en son sürümü yükledikten sonra, en son sürümü yüklerseniz zaten güncellemiş olur. Play Store'da da çıkabilir V P N'i açtıktan sonra. Ama ben ben bulamadım. Gidip A P K Pro'dan yükledim. Bakın Roblox açılacak. Gördüğünüz gibi. Ben hileyle falan girmiyorum bu arada. V P N ile giriyorum. Bazen V P N ile girmediğim de oluyor. Çünkü V P N bana aktarma yapıyor. Bunun belli bir süresi oluyor bazen. Bitti. Videomuz bu kadardı. Roblox'a güvenli ve ücretsiz girme şey. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.